Çık lan dışarı. Enes. Çık dışarı. Ben bir yere gitmem diyor. Çık lan dışarı. Allah lan yardım edin. Yardım edin. Yardım edin lan. Ben Mervan'ı kontrol edeceğim lan. Her yerine bakacağım senin. Her yerine. Destek lazım. Destek lazım. Olay çıktı. Olay çıktı. Saldırın saldırın saldırın. Lan olay çıktı. Yangın çıktı. Lan ne yapacağız? Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün hapishanedeki hayatın nasıl bir şey olduğunu deneyimleyeceğiz. Çok değişik bir, bugün de çok değişik bir şey oynuyoruz arkadaşlar. Hapishane simülatörü oynuyoruz. Sanırım galiba hem mahkum olabiliyoruz hem de gardiyan olabiliyoruz. Galiba, bilmiyorum, bilmiyorum. Göreceğiz, göreceğiz. Ama eğer daha fazla video istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Bakın videoya bir buçuk trilyon like gelebilecek mi? Ve yarına kadar Enes Batur'u geçemezsek daha fazla video atmıyorum. Haberiniz olsun. Yarın yeni video yok. Eğer yarın yirmi milyon abone olmazsak daha fazla video atmıyorum. Açık ve net, başka başka bir lafım yok size arkadaşlar. Lütfen buna yardımcı olun. Evet, bir de saçım gibi. O yüzden idare edin. Şapkayla idare edin. Ben saçımı kestireceğim yakın bir zamanda, merak etmeyin. Zaten son videolarda fark etmişsinizdir, demişsinizdir. Bu saç ne lan? Bu saç ne? Demişsinizdir içinizden. Merak etmeyin, kestireceğim. Bunları okumama gerek yok, ben Türk'üm. Şimdi, ooo bu ne lan? Oo, ben şimdi gardiyanım ve buraya şey yapıyorum. Mahkumlarımı seçiyorum. Oo şimdi. Ama şimdi oğlum ben tüm mahkumların isimlerini tek tek koymak zorundayım lan şimdi. O zaman bence bir ekibi koyalım. Enes Batur Sungur Tekin. Bir an şey zannettiniz değil mi? Batur'u soyadını yazacağımı zannettiniz değil mi? Hayır. Enes'in soyadı Batur değil, Sungur Tekin. Baturay Anar. Valez. Valez'in soyadı yok. Dur, Sungur Tekin'i de kaldıralım. Sadece Enes Batur olsun bence. Baturay'ın da soyadını kaldıralım. Seslere bakar mısın ya? <laughs> Mervan. Kendimi de ekleyeyim lan. Berk, Muhammed. Kendimi de ekliyorum. Aslında ben mahkum değilim lan aslında. Kendime en havalı yaparım o zaman, sıkıntı yok. Buraya da bir şeyler ekleyelim. Rastgele eklensin bunlar. İsimlerini bir şey eklesem mi acaba bunların da? Ben buraya Hasan yazacağım. Buraya Kral yazacağım. Ama dur, Kiral yazacağım. Kiral. I yazılmıyor, o yüzden i yazıyorum. Onu kral yazmışım gibi düşünün arkadaşlar. Şemsettin. Tamam. Sese bak. Bu sese ne yakışır peki? Bu sese Muzaffer. Şu tipe ne yakışır lan? Şu tipe bir şey diyeyim mi? Bu tipe ne yakışır biliyor musunuz? Murat. Bilmiyorum, bu şu an ben burada Murat gördüm bir tane. Çok fazla var ya. Yemin ediyorum üşendim ben. Ben bunu hızlı bir şekilde yapacağım şimdi. Evet, bütün şeylerimizi, isimlerini belirledik. Herkesin şimdi karakterini yapmamız gerekiyor. Enes'in sesini düşünelim önce. Bir. İki. Bu. Dört. Ha, şimdi Enes'in vücudu ne olabilir? Şu anki halini koyabiliriz. Eski hali olsa bu olurdu. Yok, çok oldu lan, pardon pardon, çok özür dilerim. Şimdiki hali bu herhalde. Ten rengi böyle kalsın. Başka bir şey yok. Baturay'a geldik şimdi. Baturay'ı... <laughs> Geçen gün Baturay'la konuşurken birazcık fazla şişman şakası yaptığımı düşünüyorum. O yüzden Baturay'ı çok şişman yapmayacağım. Bu yapardım normalde. Ama Baturay'ı aynı gün içerisinde üç tane şişman şakası yaptığımdan dolayı Baturay'ı buna düşürüyorum.
Vales bu ya. Net. bir elli boyunda sıska bir tane çocuk. Mervante. Mervan, Mervan bu. Bir şey diyeyim mi? Mervan'a benziyor. Yemin ediyorum size Mervan'a benziyor. Şu tipe bak. Benzemiyor diyemezsiniz. Şu yüze bak. Harbi benziyor. Ben de buyum işte. Aynen öyle. Aynısı. Tamam, bunlar çok önemli değil. Baturay zararsızmış. Enes ortada. Vales agresif. Mervan da zararsız. Ben de normalim. De ortadayım Enes gibi. Okey. Aa, şimdi böyle ekipler falan kuracağız. Dur ben bunları kurayım. Buradan sonra size geçeyim. Okey, ben bir tane şey takım kurdum herkese. Bir gang kurdum. Merhaba. Merhaba abim. Nasılsın? Seninle konuşmam gerekiyor galiba. Benimle konuşman gerekiyormuş sanırım mister Bryant. Bana Richard de. Tamam tamam, bunları geç. Benim umurumda bile değilsin kardeşim, biliyor musun? Sen benim umurumda bile değilsin. Ben mahkumlara işkence yapmak istiyorum. Nasıl yapıyoruz? Tamam koç, seni mi takip edeceğim şimdi? Ha bu ne lan? Zikirmatik mi lan bu? Bu ne cidden? Ha, sayım yapıyorum bununla. Ne yapacağız koçum? Ha bunu ben konuşacağım. Abim kapıyı çalmadan girdim. Hakkını helal et. Merhaba. Nasılsınız efendim? Ben yeni geldim. Yanlış anlamayın, dilenci değilim. Varsa bir zikirmatiğinizi isterim. Oo, şimdi mahkumların olduğu yere gidiyoruz. Gel koçum, ben hızlı gidiyorum. Yetişirsin. Açın kapıyı. Kardeşim çekilir misin? Ma Aa, bu ne? Yemek. Yemek ver bana. Beleş mi bu? üç dolarmış ya. Allah'ım her şey parayla ya bu hayatta. Merhaba kardeşlerim. Burada kimse yok mu? E kaçmışlar. E, mahkumlar kaçmış kardeşim. Ha burada birisi var. Nasılsın? Açayım mı lan kapıyı? Açamıyormuşum. Ben gidiyorum, görüşürüz. Hop. Oo, sayım yapacağız. Okey. Nasıl yapacağız? Ha, buradanmış. Abi merhaba. Açın kapıyı. Çık lan dışarı. Enes. Çık dışarı. Çık. Ben bir yere gitmem diyor. Çık lan dışarı. Neden çıkmıyormuş? Açmış. Yeme kardeşim. iki dakikada yemek yeme ya. Yeter kardeşim. Enes'cim. Sen bir tık dayağı hak ediyorsun. Yat lan yere. Niye çıkmıyorsun? Dövemiyorum lan. Yat yere. Yat. Allah be. Allah lan, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin lan. Aa, dövüyor lan bu beni. Yat lan yere. Kavga çıkardık galiba. İyiyiz değil mi? Yerde kal. Aferin. Kaldın mı yerde? Böyle adam olursun işte. Böyle adam olursun işte. Bir. Kavga mı istiyorsun lan Baturay? Yat aşağı iki.
Valez, arkanı niye dönüyorsun lan bana? üç. Ne diyorsun lan sen bana? Seni mahvederim lan senin. dört, beş, altı. Hepsini sayayım. Kral sen içeride kal. Ya dışarı çıkman gerekiyormuş senin. Çık lan dışarı! Niye herkes böyle agresif ya? Korkuyormuş. Neyden korkuyorsun koçum benim? Sen korkmayacaksın ya. Mervan'dan kork... Mervan? Mervan tehdit etmiş lan bunu. Kralı tehdit etmiş Mervan. Tamam o zaman içeride kalsın bu tüm gün. İzin veriyorum. E, buradan çıkması yasak. Mervan tehdit etmiş çünkü. Yazık çocuğa. Sen buradan çıkman yasak. Şemsettin de burada. Sen de Birisi altına sıçmış diyor. Yapacak bir şey yok. Bunu da yaptık. Seni de yaptık. Ne diyorsun lan sen? Yürü git lan. Sen de yaptık. Sen niye içeridesin tenis ya? Ne oldu koçum? Sen niye yapamıyorsun? Kim tehdit etti seni koçum benim? Söyle hadi bakayım. Korkuyor, bu da korkuyor. Valez'den çete misiniz oğlum siz? Ekibe bak be. Tamam sen de içeride kalabilirsin. Dua et Vales'le Mervan'ı ben de sevmiyorum. Çat on dört. Da kavga mı istiyorsun Amerika? Otur oturduğun yerde. Bitti mi? Boş musunuz lan şu anda? Boş olmayın lan. Şunu kapatayım şuraya. Sen korkuyordun galiba değil mi? Sen mi? Kimi korkuyordu? Kral mı? Aynen. Kralı kapatmışız buraya. Tamam. Ben bir saniye ya. Mervan... Aa, Valez. Valez sen ne yapıyorsun koçum benim? Sen arkadaşları, insanları tehdit ediyormuşsun. Sen kimi tehdit ediyorsun lan? Bunlar dayak, dayağı fena hak ediyorlar ya. Ya copla gezeyim etrafta, dur bakayım. Şunun ne olduğunu merak ettim. Seni dövsem ne olur acaba? Daha değil, daha değil, daha çok erken. Ben şunu bir elimden kaldırayım en iyisi. Oo bız bız. Çok iyi lan. Ne yapıyorsunuz burada? Dart mı oynuyoruz? Oğlum ben ezik miyim sizle oynayacağım ya? Adam dövmek istiyorum. Bu ne? Ha. Seni pek sevmedim ben. Sen Mervan'ı sevmiyor musun? Ne oluyor lan? <laughs> Kaç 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 kaç. Kaç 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 kapa kapıyı. Kaç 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 kaç. Oo biber, biber gazım da var. Ne oldu? Kime atarlıyız? Ne zaman zam geliyor? Lan sen beni sevmiyor musun? Ha yok, Berk Muhammed'i sevmiyormuş. Berk Muhammet nerede? Mami nerede? Mervan? Ha ben. Selam kardeşim. Nasılsın? Neyin var lan? Senin neyin var lan üzerinde? Bir arayayım ben seni. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı galiba. Ne bu ne? Ne, ne yaptın? Ha bakıyorum etrafa. Oo! Gittiler. Kalsın hadi. Ben, adın Berk Muhammet diye salıyorum ha. Burada ne var? Neyin var lan burada? Oo bu güzelmiş. Ben bunu yerim ya. Ben bunu yerim. Kusura bakma Berk Muhammet. Oo diyor ki birazcık para kazanmak ister misin diyor. Söyle bakayım neyi seninle bağlı Mervante. Yarın bir şey gelecek diyor. İçine bakacaksın diyor. Görmemezlikten gel diyor. İçinde birazcık acımsı bir şeyler olabilir diyor. İyi bakarız. Bakarız.
Yar yirmi beş dolar verdi lan sadece. Yarısıymış. elli dolara yaptığımız şeye bak lan. elli... Açlıktan ağzımız kokuyor kesin bizim ha. Yukarıda ne var? Bu arada ben birine şey yapmıştım. Ne oldu ona? Sen iyi misin? Ben senin ağzına s**miştim bir tık. Yaşıyorsun değil mi? Sen harbi salaksın ha. Hemen unutmuş mala bak. Yo, bana yardımcı olamazsın sen. Ben bir şu ağırlık yerine gideceğim. Spor yapalım arkadaşlar. Merhaba. O mekana bak lan. Spor salonuna geldik. Selamun aleyküm. Buralar çok güzelmiş. Ne yapıyoruz bakayım? Oğlum herkes niye bu kadar havalı lan burada? Beleş spor salonu. Ben yapabiliyor muyum bir şey? Çekil lan. O ben de spor yapabiliyorum lan. Ora bak şimdi bak şimdi. Fenayım bu arada. Oha çok zor. Ha çok hızlı yapmışım. Ha. Normal spor yapar. Ben de full basacağım zannediyorum ha. Hop en yukarı en aşağı. En yukarı en aşağı. Niye olmuyor? Ha. Onun kırmızı olması gerekiyor önce. Sonra indiriyoruz. Okey. Oğlum ben bununla mı uğraşacağım şimdi ya? Bu bir de mükemmel yapmamız gerekiyor ha. Ben bununla uğraşmak istemiyorum. Hayır, ben bununla uğraşamam. Merhaba. Sanırım burada bir paket gelmiş. Reis'in paketi. Hasan'ın, ben kimden para almıştım? Reis'ten mi? Bakalım reisin neyi varmış. Açalım bakalım reisin kutusunu. Bu ne? Okey, bunda sıkıntı yok. Bu ne? Bu ne lan? Boş lan bu. Sanırım bir şey değil. Lan bu çok güzel bir şeye benziyor. Bana da ver. How I Met Your Father. <laughs> How I Met Your Mother'dan çalmışlar. How I Escaped from my... Lan bunu alma sen. Bunu alamazsın. Bunu vermeyelim ona. Nasıl alıyorum? Bak tuşa basıyorum alamıyorum. Yapacak bir şey yok. Galiba almakta şey yok. Galiba her şeyi alamıyorum. Neyse senden sen de sıkıntı yok koçum benim. Seni verebiliriz. Checked. Geç buraya. Gel bakayım Hasan'ın paketini. Bunlar ne lan? Çikolatası var. Kimdeydi lan? Ben bunda da bir sıkıntı göremiyorum açıkçası arkadaşlar. Bunu da şuraya koyalım. Galiba Mervan'daydı. Aha. Aha buldum. Aha buldum arkadaşlar. Ben hiçbir şey görmedim. Ben bunu cep ceplerim. Cebime attım ben bunu. Değil mi? Burada değil artık. Kapattık ağzımızı. Bunu alıyoruz. Buraya geri koyuyoruz. Mervancığım maalesef senin e, paketini bulamadım. Vermemişler senin şeyi. Reis Mervan'dan nefret ediyormuş. Mervancığım neredesin? Heh. Selam Mervancığım. Kusura bakma kardeşim. Ben göremedim senin paketi. Vallahi yoktu. Hiçbir şey görmedim ben koçum benim. Hiçbir şey görmedim. Eğer bir derdin varsa bakayım senin üzerine. Senin var mı lan bir şeyin? Sen, ben Mervan'ı kontrol edeceğim lan. Her yerine bakacağım senin. Her yerine. Allah! Ben bunu ne yapayım şimdi? İyi hadi bunu bırakıyorum. Hadi bir şey görmedim hadi. Hadi hadi bir şey görmedim. Başka neler var? Bir şey daha bulursam direkt alırım bu arada. Tek bir şey, bir hakkın vardı, onu da harcadık. Az önce tuvalete elimizi soktuk bu arada, iğrençti. Hadi hadi seninle gurur duyuyorum. Tamam şimdi bir şey daha yapmamız lazım. Boş zamanımız var çünkü galiba.
Gelin dart oynayalım. Bu ne? on dolarını oynayalım. Gel koçum benim. Ben çok iyi oynuyorumdur. İzle. Pat. <laughs> Ha, bası tutuyormuşum. Lan! E lan! Iska lan ıskaladım ben hepsini. Aa, o da ıskaladı, güzel. Nasıl mis ya? Nasıl mis ya? Ben dart oynamayı bilmiyormuşum. Her şeyi misledik. Her şeyi misledim. Ben de şuralara buralara atayım o zaman. Yine mis diyor. E yine mis diyor. Yine. Ana. Fena kaybettik galiba. Kaldım böyle ya. Atalım bari şuraya. Sanırım bir tık elimize verdi. Ne yapıyoruz biz? Ben, ben elime verdi varsayalım da gidelim ya. Ben niye ölüyormuş gibi yaşıyorum şu anda anlamadım, baksana. Canım az, staminam yok. Aç mıyım ben? He, ben açım. Şunları alayım bakayım beş tane. Çok aldım ya, param bitti. Ha canım doldu baba baba. Hadi canım full. Staminam niye yok? Bir şeyler mi içmem lazım? Kutular mı? Bir tane ver, bir tane. Abi bir şey diyeceğim. Sen bilirsin bu oyunu. Ben niye koşamıyorum? Benim staminam yok abi. Ha eyvallah geldi. Selamun aleyküm, ben geldim geri. Korkulur yalnız. Oo, çalışacak şeyleri seçiyoruz. Şu Baturay bir çalışsın önce ya. Sen bir gel. Sen sen biraz kilo verirsin. Gel, seni seçtim. Sen biraz sen senin gücün yok belli. Sen ölürsün. Valez! Kalk lan! Mervan, sen yat uyu. Mami gel, sen çok iş yaparsın. Muzaffer, sen kimsin? Murat koyayım da Turat. Reis. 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 Adından belli zaten. Sen kimsin? Raket. Tenis. S**yon mu lan? Bakayım s**yon mu? Arayayım hemen. Harbi s**yormuş. Gel lan, çalışacaksın. Okey, beşimiz hazır. Nereye bakıyorsun? Ha, önüne bak. Çalışın. Berk Muhammet. Sana erkek adam şeyi veriyorum. Sana bir çekiç lazım. Trump. Sana şunu verelim. Muzaffer. Sana tornavida. Valez. Sana anahtar. Batray. Sana da bıçak kaldı. Hadi git işini yap. Hadi çalışın çalışın çalışın. Aferin koçuma. Ha, sana girsin bu. Sana sana. Sana girsin. Ha Baturay. Baturay. Bunlar sana girsin Baturay. Uy, bu da sana girsin Baturay. <laughs> Yok yok, bu sıktı bunlar. Destek lazım, destek, destek lazım. Destek lazım, olay çıktı, olay çıktı, destek lazım. Destek lazım, destek lazım, olay çıktı, olay çıktı. Saldırın, saldırın, saldırın. Soldurun, soldurun, soldurun. Öldürüyorum bunu, öldürüyorum bunu. Gel Trump, yardım et. Bayıldı, bayıldı. Öldürebilir miyim lan bunu? Öl lan.
Richard? Kimse yok değil mi? Kimse yok. Ben bunu dövmeye devam edeyim. Richard geber lan. Geber lan. Kim roket? Sen roketi sevmiyor musun lan? Roketi kim sevmez lan? Aa vuruyor lan bu, ölüyorum. Ölüyorum ha. Hemen şunu şöyle ha, mahvedelim şunu. Sen de boş yapma şurada iki dakika. Kaç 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 kaç. Abi bana saldırdı. Bana saldırdı. Abi bana saldırdı. Lan olay çıktı, yangın çıktı. Lan ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yangın çıktı. Sen bence öl. Sen öl. Yangında yan bence sen direkt. Aynen öyle. İnşallah yanarsın. Ben geldim, ben geldim. Fıçı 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 fıçı. Lan Baturay nasıl yaptın lan? Ha, valezmiş bu. Söndürdüm, söndürdüm. Ha, ölüyorum bayağı. Böyle yiyeyim. Abi bana şu arkadaki arkadaş saldırdı. Ve ben tutuklanamıyor muyum şu anda? Valez bence yangın çıkardı. Valez ölsün. Allah! Ağzıma lan! Lan yardım edin. Ha eyvallah. Yat aşağı. Ana manyağa bak lan sen. Adam ol. Ay eyvallah bu arada reis, hayatımı kurtardın. Sen niye izliyordun lan? Gözlerini mahvederim sen. Sen niye beni izledin lan sadece? Ölüyordum lan. Şerefsiz. Kaç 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 kaç. Sinirlendin mi abi? Allah sinirlenmiş. Sinirlenmiş sinirlenmiş sinirlenmiş. Abi yardım et. Abi yardım et. Abi yardım. Öl Yürü git lan, senden mi korkacağız? Senden korksak polis olma, gardiyan ne neyiz biz lan? Seslere bak sen. Geber. Mami bakayım sen ne kadar yavaş yıkılacaksın. Ne kadar zorluk, zorlukta yıkılıyorsun. Sen de baya kolay yıkıldın lan. O kadar övdük seni. Mal. Sen sinirlendin mi abi bana? Sinirlendin mi bana? Sinirlenmedin değil mi? İyi tamam o zaman bir daha yapayım. <laughs> Toplanın toplanın toplanın. Gelin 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 gelin. Herkes gelsin. Herkes gel, toplanın toplanın toplanın. Abi sinirlenmedin sen bana değil mi? Abi açık açık konuşalım. Vallahi sinirlendim mi sinirlenmedim mi? Adam akıllı cevap ver lan. Sinirlenmedin değil mi? Adamsın be. Bir daha yapayım o zaman. Evet arkadaşlar. Ellerinize sağlık. Beni takip edin. Ha, önce silahlarınızı verin lan. Eşyanızı geri verin lan. Allah vuruyor bana. Vuruyor, yardım edin. Yardım edin. Acaba ölürsem ne olur lan cidden? Buna da vurayım. Buna da olay çıkartacağım. Olay çıkartacağım. Öldüm. Evet. Ve hala hapse asamadım galiba. Oğlum sen kral adam mısın? Sen beni dövmeyecek misin? Sana dövdüm lan az önce. Oğlum sen manyak mısın? Niye saldırmıyorsun bana? Saldırsana. Ne? Sarılmak mı istiyorsun? Mal gibi bayıldın işte. Oğlum saldırsana. Saldır. Ha sonunda. Kes lan. Allah. <laughs> Sese bak. Ha yok ya, hapse atam atmıyorlar. Tüh. Ha, hapse uzak dur. Ne? Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Lan ne yaptın? Ne yapıyoruz? Adam duvarla kavga ediyor. Yok lan pardon, gölgesiyle kavga ediyor. Reis sakin ol, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu reis? Anlat bana. Reis gölgesini dövdü be. Kral be. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz hapishane simülatör tarzı videolar istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Yarın kadar bu tur geçemezsek bir daha video yok. Bay bay. bir buçuk trilyon like atmayı unutmayın.